Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Yayınları'nın Türkiye geneli olarak yapmış olduğu deneme sınavının biyoloji sorularını çözeceğiz. Limit Yayınları yılda iki kere deneme sınavı yapıyor. Bu videoda ikinci deneme sınavının çözümlerini görüyoruz. Şimdi ilk olarak T Y T bölümüyle başlayalım. Soruyla başlıyoruz. on beşinci soruya denk geliyor. Biyoloji soruları on beşten başlıyor. altı tane soru var. Başlıyoruz. Eşeyli üreme sürecinde meydana gelen kalıtsal çeşitliliğe olaylarından hangilerinin katkısı vardır? bir. Profaz bir evresinde crossing over gerçekleşmesi. Crossing over zaten homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki parça değişimidir ve zaten olayın amacı da bir çeşitlilik oluşturulmasıdır. Dolayısıyla bunun katkısı olacak. iki. İnterfazın S evresinde D N A'nın kendini eşlemesi. D N A kendini eşlerken bir genetik çeşitlilik olmaz. Dolayısıyla burada bunun bir çeşitliliğe yol açacağını söyleyemeyiz. Evet, bir mutasyon olma durumu vardır ama eğer bir mutasyon olsaydı bu soruda bize parantez açıp mutasyon olmuştur gibi bir şey söylemesi gerekiyordu. O yüzden replikasyonu tutup da bir çeşitlilik olarak alamazsınız. Bu yüzden iki gitti. üç. Metafaz bir evresinde her bir homolog kromozom çiftinin diğer çiftlerden bağımsız olarak hücrenin ekvatoral düzleminde karşılıklı dizilmesi. Bu olay bağımsız dağılım ilkesidir. Hangi kromozomun ne tarafa bakacağı bilinmiyor ve rastgele bir dağılım gerçekleşiyor ve bu dağılım da orada oluşacak olan çeşitliliğin temelini oluşturuyor. Bu yüzden üç de olacaktır. dört. Yumurta hücresinin çok sayıda spermden biri tarafından döllenmesi sonucunda zigotun oluşması. Bir tane yumurta hücresi oluşuyor ama çok sayıda sperm hücresi var ve hangi spermin yumurtayı dölleyeceğini bilemiyoruz. Spermin hangisi olduğu zigotun da çeşitlenmesinde önemli. Dolayısıyla bu da katkı sağlayacaktır ve cevabımız da D olmuş oldu. on altıncı sorudayım. Bakteriler, arkeler, protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemi olmak üzere altı farklı canlı alemi bulunmaktadır. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan canlı alemi sayısı diğerlerinden daha fazladır? A. Endospor oluşturmak. Endospor oluşturmak sadece bakteriler aleminde görülür. Dolayısıyla burada bir tane alem var. B. Metan gazı üretme. Metan gazı üretme de sadece arkeler aleminde görülür. O zaman bu da sadece bir aleme ait özellik. Prokaryot hücre yapısına sahip olmak hem bakteri hem de arkelere aittir. Yani iki tane aleme ait bir özellik. Kan dolaşımına sahip olmak sadece hayvanlara özeldir. Yani bir alem, ama hücre zarı bulundurmak Tüm alemler için ortaktır. Hücre zarı olmayan bir hücreye sahip canlı diye bir şey olamaz. Bu yüzden cevabımız E. on yedideyim. Kan grubunu belirlemede kullanılan anti-A, anti-B ve anti-R H antikorlarının etiketleri silinmiştir. Bu antikorların üzerine rastgele anti-X, anti-Y, anti-Z etiketi yapıştırılarak beş öğrencinin kan grubu belirlemede kullanılmıştır. Anti-X, anti-Y ve anti-Z antikorların çeşidi bilinmemekte. Yani karışmış. Hangisi A, hangisi B'yi, hangisi R H'ı gösteriyor biz bunu bilemiyoruz. Ama bilmeden rastgele üç damla kanın üzerine damlatmışlar ve çökelme durumlarını bize tabloda göstermişler. Bu tablodaki sonuçlara göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin kan grubu kesin bellidir. Şimdi buradaki Furkan, Ömer ve Kaan. Bunlar da bazı damlalarda çökelme olmuş, bazılarında olmamış. Şimdi biz mesela Furkan'da anti-Y damlatılan yerde çökelmiş ama biz anti-Y'nin ne olduğunu bilmediğimiz için A mı B mi R H mı bilmediğimden hangisine sahip olduğunu net olarak söyleyemem. Aynı şey Ömer için de geçerli. X ve Y'nin ne olduğunu bilmediğimden söyleyemiyorum. Ya da K'nın için de geçerli. Z'nin ne olduğunu bilmediğimden söyleyemiyorum. Bir de burada şu noktada karıştırmış olabilirsiniz. Buradaki hani hep şöyle yaparız. Anti A, anti B, anti R H deriz. Bu sıralamayla veririz. Sıralamada burada X, Y, Z'yi A, B, R H diye almamanız gerekiyor. Çünkü hangisi olduğu bilinmiyor. Ama burada Miray ve Zühre. Miray'da hepsi çökelmiş. Hepsi çökeldiyse A da var, B de var, R H da var demektir. O zaman ben Miray için A, B, R H pozitiftir diyebilirim. Zühre'de ise hiç çökelme olmamış. O zaman A da çökmemiş, B de çökmemiş, R H da çökmemiş. O zaman hiç çökelmiyorsa Zühre için de sıfır R H negatiftir diyebilirim. O zaman biz sadece Miray ve Zühre'ninkini kesin olarak biliyoruz. Bu yüzden cevabımız B. on sekizdeyim. Enzimlerin kontrolünde gerçekleşen bir metabolik yolda üzerinde tire işareti bulunan kesik çizgiler son ürün tarafından inhibe edilen metabolik basamağı göstermektedir. Hücre içinde hem P hem de S maddesinin yüksek derişimde olması M N P yönünde gerçekleşen tepkime ile M R S yönünde gerçekleşen tepkimeyi inhibe etmiştir. Bunun sonucunda da K L M yönünde gerçekleşen tepkime de inhibe edilmiştir. Buna göre K L M yönünde gerçekleşen tepkimenin inhibe edilmesi aşağıdakilerden hangisi açıklanabilir? Şimdi ben size bu sorunun bir mealini anlatayım. Şimdi burada bir negatif feedback mekanizmasından bahsediliyor. Buradaki P ve S maddelerinin ortamda çoğalması, onların üretimine başlangıçta destekleyici olacak olan şu M'yi R yapan ve M'yi N yapan enzimleri inhibe ediyor. Neden böyle bir şey oluyor? Çünkü ortamda çok fazla P birikince diyor ki artık daha fazla P üretmemize gerek yok.
Artık biz M'yi N üreten enzimi ortamdan bir yok edelim ki daha fazla P üretme yoluna girilmesin. Aynı olay S için de gerçekleşiyor. Ortamda S çok fazla artınca S'nin üretimi için bir basamak oluşturan M'nin R oluşturması olayındaki enzim inhibe ediliyor ve böylece M R'ye dönüşmediği için S üretilmiyor. Şimdi P geliyor, şurayı iptal ediyor. E, S geliyor, burayı iptal ediyor. Bu kez kim birikiyor? Bu kez durup dururken olan M'yi oluyor ve M birikmeye başlıyor. M de ortamda birikince diyor ki yani artık çok fazla M birikti. M'nin üretimine gerek yok. O zaman biz de ne yapalım? M'nin üretimini sağlayan, K'nin L olmasını sağlayan enzimi durduralım diyor. Ve böylelikle K'den de M yoluna doğru gidiş olmuyor. Yani biz P ve S'nin çok fazla üretildiği için enzimi durduralım derken bütün sistemi komple durduruyoruz. Ve bu durumun sebebi P ve S'nin yüksek derişimi M'nin birikimine neden olmuş. Bu nedenle de K L M tepkimesi de inhibe edilmiştir olacak. Bu yüzden cevabımız A olmuş oldu. on dokuzdayım. Karbon döngüsüyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Fosil yakıt kullanımının artışı atmosferdeki karbondioksit artırdığı için küresel ısınmaya sebep olabilir. Evet, bu doğrudur. Çünkü fosil yakıtlar yandığı zaman ortama çok miktarda karbondioksit çıkar ve bu karbondioksit bir sera gazıdır. Ve sera gazları güneşten gelen ışığı tutarak dünyanın daha sıcak olmasına, dolayısıyla da küresel ısınmanın oluşmasına yol açacaktır. Bu yüzden bir doğru. iki. Fotosentez ile kemosentez olayı atmosferdeki karbondioksiti azaltıcı etki yapar. Çünkü fotosentez ve kemosentez karbondioksit kullanan reaksiyonlardır. O yüzden atmosferdeki karbondioksiti azaltacaktır. Bu da doğrudur. üç. Oksijenli solunum olayı atmosferdeki karbondioksiti azaltıcı etki yapar. Yanlıştır. Arttırıcı etki yapar demeliydi. Çünkü oksijenli solunum sonucunda karbondioksit açığa çıkar. Bu durumda da cevabımız D olmuş oldu. Denemenin son sorusundayız. Tabloda bir, iki, üç ve dört şeklinde numaralandırılan mantar, bitki, fotosentetik bakteri ve hayvan hücrelerine sahip olduğu bazı yapılar verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ve dört numaralı hücrelerin ait olduğu canlılar hangisi doğru eşleştirilmiş? Şimdi burada mantar, bitki, bakteri var, bir de hayvan hücresi var. Aralarında tek prokaryot olan bakteri. O zaman hangisi bakteri ise onun zarlı organelleri olmayacaktır. Burada zarlı organel nedir? Mitokondri ve kloroplast. Her ikisine de sahip olmayan tek canlı dörttür. Çünkü prokaryotlarda her ikisi de bulunamaz. O zaman dört kesin olarak bakteri olacak. Şimdi kaldık sadece bir, iki ve üçe. Bunlardan bitkiyi de şöyle buluruz. Kloroplastı olacak, hücre duvarı olacak, mitokondrisi de olacak. Yani hepsine sahip olması gerekiyor. Hepsi var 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 şeklinde görülen de bu durumda ne olacaktır?
bitki. Şimdi elimde bir hayvan kaldı, bir mantar kaldı. Mantarla hayvanı birbirinden bu üç e, yapı bakımından, yani mitokondri, kloroplast, hücre duvarı bakımından birbirinden ayıran temel faktör hücre duvarıdır. Mantarın hücre duvarı vardır ama hayvanın yoktur. O zaman hücre duvarı olan mantar, hücre duvarı olmayan hayvan olmalıdır. Bu durumda bakteriye dört demeliyiz. Bitkiye iki demeliyiz. Mantara bir, hayvana da üç demeliyiz ve bu durumda cevabımız da C olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz de lütfen eğer Türkiye geneli denemesine girdiyseniz buradaki işte soruların cevaplarına bakarak kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız ya da işte denemenin zorluk seviyesi hakkındaki fikriniz nedir? Bunun işte T Y T gerçek bir Y K S sınavıyla karşılaştırırsanız, Ö S Y M'nin çıkmış sınavlarıyla karşılaştırırsanız zorluk seviyesini nasıl buluyorsunuz? Bu anlamda gerçekten düşüncelerinizi merak ediyorum. Doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız, bunları merak ediyorum. Lütfen yorumları yazın. Ben bir okuyayım ve ara ara zaten cevap verdiğimi de biliyorsunuz. Vakit buldukça mutlaka yorumlara cevap da veriyorum ama mutlaka okuyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki A Y T videosuyla birazdan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.